Bir tane video izledim. Çok hoşuma gitti. Delikanlı adammış. Düğün pastası getiriyorlar. Gelinle damat duruyor. Çok delikanlı bir çocukmuş. Helal olsun lan dedim sana. Ulan don diye düşürdüler pastayı. Eyvah! Düğünün pastası gitti. Kız gelin açısından çok, damat açısından önemli bir şey değildir düğün. Damatlar düğünlerini hatırlamazlar bile de. O stresten, o yoğunluktan, o oldu mu, onu organize ettim, bunu organize ettim falan filan diye damat için asla hiçbir detayı hatırlanmayacak olan yoğun strestir. Düğün dediğin şey geline yapılır yani. Kıza yapılır. Erkek adama ne düğün yapacaksın? Damadın düğünü mü olur? Git lan oradan olsun. Gerizekalı. Şimdi <clears throat> azıcık delikanlı ol. <clears throat> Düğün geline yapılır. <clears throat> O eğlensin, mutlu olsun, huzurlu olsun falan dersin. Şimdi burada o getiriyorlar, dam diye pasta gidiyor. O delikanlı yapacağınız işe de başlarım ulan falan. Böyle şey mi olur ya? Bir dakika istemiyorum ya. Anne! Ya ben yarıyor falan. Hiç. Hani böyle böyle olan, böyle yetiştirilmiş çocuklar var. Erkeklerin bir kısmı böyle yani. Hiç öyle şeyler yapmadı adam. <laughs> Gelini tuttu, gel gel dedi. Gel. Gel. Yerden o yere değmemiş olan kısmından bir parça aldı. Kız da dedi gel ya sen de. Gel yerde şuradan yiyelim dedi yani. Ulan nasıl güzel adamsın dedim yani. Helal olsun. Delikanlı çocukmuş. Baba adammış yani. Ondan baba olur. Ondan güzel olur. Ona ondan devlet de idare eder o. Helal olsun. Şimdi senin öyle durman lazım. Hani pastayı mı devirdiniz? Evet. Tamam gel üstünden yiyelim diyen adam var ya. O meselelerde öyle durman lazım. İşte ama medya da işte bunu bozuyor şu anda. Kolektif bilinci hem kendine karşı hem Azerbaycan olaylarına karşı, Türk Devletleri Teşkilatlarına karşı, Türkiye'nin geleceğine karşı ise pasta düştüğü anda, ki düşmeyen pasta olan kaç tane pasta düştü? Biz Afrika'da ne pastalar düşürdük, Suriye'de, Türk Devletleri Teşkilatı'nda. Kaç kere geliyor biri vuruyor. Bir bazen Rus vurdu tekmeyi. Aa o Putin denilen şerefsiz. Çoğunlukla Londra, hele o İsrail, hele o İran. Ne tekmeler vuruyorlar bu meselelerde. O FETÖ'cüler bilmem neler. Ne tekmeler ne pastalar devriliyor. Senin her seferinde orada sakin kalıp bu işi halletmen gerekirken medya dediğin şey geliyor abi. Gördün mü? Pasta devrildi. Kızmayacak mısın? Kızsana biraz. Azerbaycan'a kız. Kız hadi Azerbaycan'a. Ya bir dur falan. Kızsana. Azerbaycan'a sinirli değil misin? Kız onlara. Reddet onları. Tamamen İsrail'in kucağına at. Uzak dur Azerbaycan'dan. Azerbaycan'la ilgili dedikodu yap. Hadi hadi pastayı devirdi görmüyor musun? Oo, sende hiçbir şeref yok. Hiçbir haysiyet yok. Pasta devrildi. Pasta haysiyetin yok mu? Ne